Peki çikolatalı ürünlerin dünyadaki şeysi kim? Tüketicisi kim? Kadınlar. %60, %70 oranında değişiyor ülkesine göre. Erkekler çikolata yemiyorlar mı? Yiyorlar ama şu şekilde. Kadınlar şu şekilde. Böyle oh tadını çıkara çıkara yiyorlar. Tutkuyla yiyorlar. Severek yiyorlar. Onun tadını çıkararak yiyorlar. Onun için gerçek çikolata kullanıcısı diyoruz. Öbür türlü maç arasında acıktı mı işte Snickers'ı ya da Çanga'yı diye böyle yiyip bitiriyor. Peki dedik o zaman bizim kadınlarla ilgili bir araştırma yapalım o zaman. Kadınların bilinçaltındaki dünyalarını ortaya çıkaralım. Bir marka olarak bizim görevimiz sadece çikolatalı bisküvi pazarına tıkınmasın. İnsanların hayatlarına girsin. Hayatlarına girebilmesi için de onların yaşamlarıyla ilgili bir ihtiyacına şey yapsın, hitap etsin. Reklam dediğin zaten budur. Reklam dediğin şey öbür türlü 1800'lerin sonunda BBDO kurulmadan önceki hemen burada biraz PR yapayım. İlk reklam ajansı BBDO. Yaratıcı iş yapmış ilk reklam ajansı. Ondan önce şöyle reklamlar var. İşte şu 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 ilacımız çıkmıştır. Doktor ve eczacılara duyurulur. Veya işte siz de Dove kullanınız, cildiniz güzel olsun şeklinde mesajlar var.